Arkadaşlar bugün Süper Ayı'da neler yapıyoruz? Söyle bakayım kız.
Ben bilmiyorum ki.
Mi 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 yok. Gizemlerle başlıyoruz. Videoyu beğenin ve arkanıza yaslanın, sonuna kadar izleyin.
Hareketi göstereyim mi? <laughs>
Arkadaşlar ilk yer bakayım. Kopya çekeyim, kağıda not aldım. Ayı köyü ev. Dürtme kız, doğrusu. Bak şimdi bak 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 bak. Görüyor musun? Bak şimdi. Şimdi buradan ne yapıyorsun?
Hmm, fotoğrafa bas.
Fotoğrafa basıyorsun. Arkadaşlar bunu bilen vardır ya da bilmeyen vardır. Şöyle göstereyim bakın.
Aa, yumurta.
Bir dakika, ayıcıyı çekebilir miyiz geri birazcık?
Aa, fotoğraf çek.
Burada tam tamına üç tane yumurta var.
Yumurta var.
Şöyle süper ayının ayaklarının altından fotoğrafı çektik.
O fotoğrafı fotoğrafını çekip ne yapıyoruz?
Kaydet şunu ha. Şöyle çok güzel oldu.
Kaydettim.
Tamam. Kaydetti mi? Tamam. Aferin. Kaydetmezsen sıkıntı yok. Önemli değil. Neyse biz hallettik. Ee, bir de usta şurada şu, şöyle bir şey var. Yukarı göstereyim.
Evet.
Bak.
Ne var?
Yukarıda bak. Bu var. Şöyle aşağıya doğru iniyor bak. Bak. Bir de oğlum ne oldu biz yamulduk ya. Bir de şurada fare deliği var.
Evet biliyorum.
Sen bu fare deliğini gördün mü?
Gördüm.
Buradan kendimizi görebiliyoruz. Her neyse buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi gel bakayım küçük ayıya. Burada bir tane daha gizemimiz var.
Ben Süper Bear oynamayı çok seviyorum.
Aslında toplam üç tane. Şu tepeye çıkacağız şimdi. Hazır mısın? Bak.
Kar Vadisi mi?
Bak şimdi. Buradan böyle vurdum mu geliyor.
Bak sandık.
Burada ne var? Nerede sandık?
Top var orada. Arkana bak. Arkana bak arkana.
Hani sandık?
Bak sandık.
Ana!
<laughs> Gül.
Ana ifadeden gül çıktı. Vay canına arkadaşlar.
Hatta çiçek. Bir de burada top var.
Yusra, sen buraya girdin mi?
Büyük top. Girdim. Tabi aşağıda gizli bölme var.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
Nasıl ineceğiz aşağıya?
<laughs> Şuradan B'ye basıyorsun.
B'ye bastık. Gir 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 gir. Arkadaşlar sen buraya girdin mi?
Evet girdim.
Bu ne?
Buradan bizim kardeşimiz kaçtı.
Ne diyor?
Evet.
Mo, mor bal üzerinde.
Savaştık ya o kardeşimizle.
Aynen bir dakika.
O kaçtı.
Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Vay! Sen tam ayı köyünün altında Yusra bütün her şeyi burada yap.
Bak bir tane daha not.
Bak burada da not varmış. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşüne göre görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekti. Vay hain vay.
Bize mi bir şey yapmış?
Bak bak burada hala mor ballar var.
Evet.
Bize yapmış. Bir dakika çıkma.
Ben biliyordum tabii.
Şunun içinde bir şey var mı? Şunun içinde bir şey yok.
<laughs> Peki baba başka bir yere gidecek miyiz?
Çık şimdi buradan. Vay vay vay.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin.
İzle sen şimdi. Şimdi notlarıma bakıyorum. Ayıköy'ün evinci bunu yaptık. Ee, Ayıköy'ü e, şelale var.
Şelalede bir şey var. Gizli bölme.
Bir dakika sen.
Arkadaş sen nerede? Şelale nerede?
Aşağıda değil mi? Buz yeri.
Diyorsun. Bu zihi aynen neredeydi?
Yukarıda. Bak şurada.
Şuraya çıkacağız hemen. Şuradan şöyle.
Ben de biliyorum Gizem. Ben bir tane mutfakta biliyorum.
Ciddi misin? Ne?
Ben bir tane mutfakta gizem biliyorum.
Bakalım arkadaşlar, bakın şimdi.
Baba mutfaktaki gizemi ben gösterebilir miyim?
Yusra o kadar gezdik.
Onu kırıyorum. Göbek desteği yapıyorum.
Bakayım ne çıktı. Ana!
Bu çıktı. Bir tane mısır.
Baba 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 bak. Mısır gevreği çıktı içinden. Dur bakayım neymiş?
Kurabiye kurabiye.
Aha! Yusra gözlerimiz böyle patlamış bir şekilde şaşı bakıyoruz.
Onu yapabilirsin.
Mısır gevreği çıktı. Hemen bir fotoğraf alabilir miyim seninle? Şu güzel şeyle.
Neden?
Güzel gözüküyor ya. Bir fotoğraf çekilelim şöyle. Nasıl bir fotoğraf çekilelim? Şöyle düzden çekilelim bak şöyle. Çek bakayım canım. Efsane çekmiyor muyum?
<laughs>
<laughs> Çok güzel çekti.
Şimdi mutfağa gideceğiz.
Hayır. Burada bir tane daha var. Tamam mı? Şelalenin arkası. Şu an kaç oldu? dört oldu. Doğru mu?
Evet.
dört mü oldu?
Evet. Bak şelalenin arkası bu mu?
bir, iki, üç. Bu dört.
Hı hı. Dört.
Şimdi bak bakayım bak. Burada ne varmış?
Ben bunu bilmiyordum.
Buradan giriyorsunuz arkadaşlar.
Ben bunu bilmiyordum ki.
Bu yol nereye gidiyor?
Şuradan. Heh.
<gasps> Burada kim var böyle? Sırtımızda taşıdığımız var ya.
E
Onun gerçek hali bu işte. Onu dondurdu bizim kardeşimiz. O şimdi Süper Ayı diyor ki ben bunu kurtarırsam, buzunu çözersem ölebilir diyor.
neden?
Ya yaşamazsa? En iyisi diyor o burada ömür boyu kalsın diyor. Bir fotoğraf çekilelim mi onunla? Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hemen bir fotoğraf makinesi açalım. Canım. Onu dondurdu arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf çekilelim şununla. Şöyle. Çek bakayım.
Çek. Çok güzel.
Fotoğraf kaydedildi. Fotoğrafı kaydetmiş. Tamam canım. Şimdi nereye gidelim? Arkadaşlar Ayı köyünde baya baya gizemli şeyler var. Şimdi aynı köyün içinde bakın bunların... Aa biz bu buzun içinden çıkamıyoruz. Bir tane burada vardı. Bir tane burada vardı.
Bir de baba Kar Vadisi'nde bir tane bir tane doğmuş kurbağa.
Evin içine girdik. Bir de şuraya girdik. Toplam dört tane. Ee, şimdi şeye gideceğiz. Bir daha söyle bakayım ne dedim bebeğim?
Kar Vadisi'nde bir tane doğmuş penguen var.
Yok ya.
Evet.
Gizli bir şey.
Gizli değil.
Açık açık.
Evet açık.
<laughs> Açık açık. Ee, ev neredeydi? Bu evin arkasında olacaktı.
Arkasında.
Aynen. Arkadaşlar ben daha önce oyunda görmedim. Bunları araştırdım, baktım gizemli yerlere. Bu ne biliyor musun? Çöl haritası var ya. Çöl haritasındaki emojinin yeri. Yani sana emojinin haritasını gösteriyor. Anladın mı?
Biliyorum ki.
Nasıl biliyorsun? Sen bunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ama emojiyi biliyordum galiba.
<laughs> Şimdi Ayı köyün evinin arkasını yaptık. Çöldeki çıkartmanın yeri. Mor bala giden gizli parkur.
Evet, ben onu biliyorum, Mobile'da yer.
Arkadaşlar e, aynı gene bu Ayı köyündeyiz. Yani burada bakın buradan çıktık.
Ben götüreyim mi? Ben götüreyim mi?
Al götür. Buradan çıktık. Mor bal peteğine giden.
Bak burada bir tane daha şey var.
Aynen. Onu aldık mı biz?
Almadık galiba. Bak böyle bir şey var.
Alsana.
Normal peti.
Alaydın ya. Arkadaşlar bakın bu peteğe giden, mor bal peteğine giden.
Evet. Bir de gittiğimiz yeri göstereyim. Bak şurada bir tane yer var ya. Bak.
O, onu da al, emojiyi al. Ne olur emojiyi al, emojiyi al.
Ah.
O emojiyi alsana.
Alınmıyor ki burada sadece. Aldığımız emojiler.
Ha tamam.
Bak şöyle ayı köyü var.
Burayı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Aynen.
Böyle delikler var. Buradan gidiyoruz.
Evet.
Sonra buradan böyle gidiyoruz.
Burada çok gizli bir yer var. İzle bak bak ne geliyor, bak bak ne geliyor. Git bakayım.
Kovan.
Kovan değil.
Ne?
Geri çık, girme girme girme. Şu tepeye çık. Şuraya çıkacaksın.
Biliyorum ben. Evet, oradan bir şeyler oluyor.
Ha oraya tırman. Saldır yere vurdur. Zıpla. Hayır.
Dur.
Nasıl becerdin bunu? Yavrum neden atlıyorsun aşağı? Kendini niye atıyorsun?
Ay dur dur şuradan.
Oradan zıpla. Kendini yere vur. Vur kendini yere, hop.
Ya al.
Donk donk. Delirdi. <laughs> Şimdi bunun üstüne geliyorsun, doğru mu? Bak.
Hı. Bak orada bir şey var.
Bak şimdi.
Evet.
Oha! Arkadaşlar. Bakın. Burada müthiş büyüklükte bir parkur bizleri bekliyor. Gördünüz mü? Bak.
Bunu yapınca bunu yapınca Süper bir bitiyor bu arada.
Yusra acayip zor ya. Arkadaşlar bakın bunun en tepesine çıkıyorsunuz. Şöyle size göstereyim.
Bunu yapınca Süper bir bitiyor.
Acayip zor ya. Bu nedir kardeşim? Bunu nasıl yaptılar?
Bak, bunu yapınca Süper bir bitiyor.
Hayır!
Hı.
Neler oldu? Biz bunu zaten şimdi yapmayacağız. Biz size gizemli olan yerleri gösteriyoruz.
Daha sonra. Daha sonra.
Bakın arkadaşlar zaten acayip zor. Trenden geçiyorsun, toplardan zıplıyorsun falan da filan da işte. Aykey'ine geriden kardeş. Şimdi nereye gidiyoruz? Dev ev. Yani koca ev. Buradakileri hatırlıyorum.
Koca.
Burada üç tane var.
Ben biliyorum. Ben biliyorum bir tane. Onu yapayım lütfen lütfen lütfen.
Hangisini yapacağım?
Bir tanesini.
Al yap. Hadi yap bakalım. Arkadaşlar şimdi Yusuf'umu izliyoruz. Bakalım Yusuf'um hatırlıyor mu? Ben sana söyleyeyim, sen dinle.
Ben hiç bilmiyorum ama ben biliyorum.
Dev ev, dolabın içine gireceğiz. Dolabın içinde var bir tane.
Ya neden söyledin ya?
Ne? Aa sen buraya direkt çıkıyorsun.
Şuradan gidiyoruz. Bak, bak buradan bu burada bir tane dolap var ya oyunun bilgisayarında, şu bilgisayar mıydı neydi?
Yusuf sen buradan direkt şeye gideceksin.
Dolaba.
Dolabın içine bak. Tam karşıdaki orta dolap var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sola sola. Sola sola sola. Oo babacım bu neler ya?
Ona mı gireceksin?
Evet burada.
Çok iyi, doğru. Zıpla. Ay.
Dolaptan da girebiliyoruz bu arada. Dolabı açayım öyle.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Dolaptan ben girdim. Ben oradan girmeyi bilmiyordum.
Gir bakayım dolapta. Arkadaşlar ben dedim herhalde sadece oradan giriliyor.
Şuradan. Şöyle.
Gir bakayım dolabın içine nasıl gireceksin?
Şuradan böyle gidiyoruz.
Evet bak dolabın içine bile mor bal koymuşlar ki sadece ayılar değil insanlar da mor bal yesin de dönüşsün diye.
Buradan. Yesin diye. Normal bal da var orada. Bak sarı bal. Normal.
Sarı bal. Balı çok seviyoruz bu arada değil mi? Bugün arı sütü aldık arkadaş.
Evet. Arı sütü.
Amcası İsrail Yavuz Selim arı sütü almış onları.
Bir de balık aldık.
Aynen. Ama balığımız orijinal. Kaçmaz ailesinde izleyebilirsiniz.
Bak bir de burada bir tane elma var. Bunu alalım.
Düşme aşağı, düşme.
Yok ya da almayalım ya. En son alalım.
Yusra sen dolabın içine gir kızım, beni çok korkutmaya başladın. Hadi. Oy.
Bak burada bir yer var.
Arkadaşlar ne?
Bak burada bir yer var.
Bak bak bak. Renkler hakkında değişik şeyler söylüyor. Dur. Çıkma çıkma. Nereye gidiyorsun? Fotoğraf çekemiyor musun?
Evet.
Fotoğraf modunu kullanmak için bu seviyedeki her ayıyı kurtarmanız gerek. Burada kurtarmadığımız ayılar varmış. Arkadaşlar burada böyle renkli bir yer var.
Bunu fotoğraf çekemiyoruz.
Şimdi Yusra nereye gidiyorsun biliyor musun?
Nereye?
Banyoya.
Tamam.
Banyonun içine gidiyoruz. Bakalım banyonun içinde ne bekliyor bizi?
Şuradan hemen.
Banyoda çok garip bir esrarengiz bir olay var Yusra. Gerçek diyorum.
Evet.
Cidden arkadaşlar esrarengiz bir olay var.
Dur.
Öyle söyleyeyim size, çok garip.
Neye basıyorduk?
Ne?
A. Yok. B'ye basıyorduk. Unutmuşum ya onu.
Çok esrarengiz.
Bak bir de buradan böyle şey yönlendirebiliyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum.
Evet arkadaşlar Yusra efsane bir şekilde gitti. Evet şimdi banyoya doğru yola çıktık. Acaba orada ne var? Çok gizemli.
Şuraya nasıl çıkacağız?
Gerçek hayatta da bu başımıza gelse insan çok korkar.
Evet. Şuradan çıkacağız oraya. Treni bekliyorum.
Yok yok direkt gideceksin. Yok direkt girebiliyor.
Ee bak şuraya nasıl çıkacağız? Ha oradan.
Tepeye çıkabiliyorsun. Tuvaletin üstünden çıkacaksın Yusra. Hadi bakalım. Var mı tahminler?
Ay ay.
Var mı tahminler? Çok gizli değişik bir yer burası. Acayip hem de. Yavaş yavaş.
Oraya bu arada gidersek şey var orada.
Evet çok iyi. Aynanın oraya gideceksin Yusra. Gidebilecek misin?
Gideceğim. Giderim.
Gidebilirsin değil mi? Aynen. Evet. Evet çok güzel. Şimdi buradan oraya, tepeye, oradan sonra musluğun üstüne çık bakalım ne göstereceğiz. Evet şimdi. Aa, orada ne var?
Kurabiye ve peçeteler azalmış.
Bir tane peçete var. Üç tane gözüküyor orada. Ve küvetin içi bomboş.
Aa baba bak. Bir de küvetin içi boşalmış. Küvetin içi boşalmış.
Küvetin içi bomboş Yusra.
Evet. Bakalım şöyle böyle dolu, böyle boş.
Arkadaşlar aynada acayip bir esrarengiz olay var.
Evet.
Çok garip.
Bir de aynanın içine girebiliyoruz. Fotoğraf modunu açıp galiba.
Cid- Yok ya.
Çünkü ben öyle bir video izledim.
Bizim burada kurtarmadığımız ayılar var.
Short videosu.
Şu an burada e, fotoğrafı açamıyoruz, fotoğraf makinesini.
Boruyu yok etmek için karın kası lazım.
Ne?
Boruyu yok edebiliyoruz.
Yap bakayım.
Bilmiyorum, karın kası dedi orada bir şey değil.
Vur yere kendini.
Allah Allah. Olmuyor bir şey. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Mor bala gidelim. Tamam. Bitti. Arkadaşlar en gizemli yerleri bulduk ve sizlere gösterdik. Bunun gibi bir sürü...
Dur bir, ben biliyordum. Ben bir evet var.
Burada var mı? Nerede?
Ben aşağıya gittim. Orada bir oraya gidilmiyor ama ben oraya bir türlü geçmeyi başardım.
Bul bakayım kız.
Bak şimdi.
Şaka yapıyorsun sen ya. Sen nelerle uğraşmışsın kızım benim.
Aş
Kıyamam sana ya.
ben gizli bölme arıyorum videoda gösteririm diye. Bak şimdi göstereyim mi?
Allah Allah. Bulmuşsun hepsini de bana söylemiyorsun. Bunları ben kendim buldum.
Bak buradan böyle gidiyorsun ya.
Evet.
Bir tane dolap açılmıyor, tamam mı?
E.
Bak orada bir tane dolap var bak. Mesela bu açılmıyor, buraya gidemiyoruz. Ama ben buraya gittim.
Ha. Nasıl girdin?
Şuradan bir yerden.
Bak o.
Şuradan. Şuradan gittim galiba.
Bura nere?
Bak buraya gidiyorsun, buradan istediğin yere gidebiliyorsun.
Ben burayı şu an ilk defa görüyorum Yusra.
Bak buradan böyle atlıyorsun. O girilmeyen yere girdim.
Yok artık. Baba orada bir şey var.
Bak bir yer bir şey yazıyor. Tip cake is ugly.
Kek, lay, yalan. Pasta bir yalan diyor. Ne demek bu pasta yalan? Allah Allah. E peki biz buradan nasıl çıkacağız?
Ver ben çıkayım.
Yusra bunun üstüne çıksana bir merak ettim.
Evet. Bunun, bak bir de buradan gizli bölmeye giriyoruz. Bak böyle.
Vay, buradan tırmanıyoruz. Yukarıda da bir yer var bak.
Orada da fanusa çıkıyor galiba, bilmiyorum.
Şaka yapıyorsun sen ya. Çık bakayım.
Bak böyle.
Oo, ben burayı bilmiyordum biliyor musun?
Bak bir de fanus var ama içinde balık yok.
Sana onun aynısından alayım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anladım.
Arkadaşlar çok gizemli yerlere gittik.
Evet.
Bunun gibi bir sürü yer var dediğim gibi. Onları da istiyorsanız videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın.
Evet. Bir de şu saatte bir gizem var. Saate gidince bir şey bozuk falan diyor. Öyle bir şey diyor.
Nereye kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.